Bir Gece Masalı dizisinin Canfezası tekrar ekranlara dönüyor. Yeni sezonda başlaması planlanan ve ertelenen Kalbimin Hükmü dizisinin hazırlıkları devam ediyor. Dizinin başrolünde Su Burcu Yazgı Coşkun yer alacak. Senaryo çalışmaları devam eden dizinin diğer başrolünde Alperen Duymaz'ın adı geçiyor. Oyuncular beklenen Mehdi dizisinin ardından ikinci kez bir araya gelecek. Kalbimin Hükmü dizisinin oldukça güzel bir hikayesi olacak. Yeni bir değişiklik yapılmazsa dizi yeni yıl sonrası başlayacak. Bir süredir ekranlarda olmayan Aras Bulut İynemli tekrar ekranlara dönüyor. Kod adı Cehennem Sokağı olan dizi Son Sokak dizisi olarak ekranlara gelecek. Yeni sezonda yayınlanması planlanan proje yeni yıl sonrası başlayacak. Ayrıca dizide Esra Bilgiç'in de adı geçiyor. Oldukça güçlü bir kadroya sahip olacak dizi ekibi oyuncularla görüşmelere devam ediyor. Ocem Pictures, A B dizisinden sonra Karakuyu dizisinin hazırlığına başlıyor. Senaryo çalışmaları devam eden dizinin başrolünde Murat Ünalmış'ın adı geçiyor. Bir süredir ekranlarda olmayan oyuncu, anlaşma yaparsa yeni yıl sonrası tekrar ekranlara dönecek. Daha önce Fikriye ismiyle hazırlanan dizinin ismi Karakuyu oldu. Dizi yine haksızlığa uğramış bir kadının hikayesini ekranlara taşıyacak. Kanal görüşmeleri yapılmayan dizinin etkileyici bir hikayesi olacak. Daha fazla yeni dizilerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayınız.